Merhaba, ben Ürün Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Derya. Bu videoda Logo Netsis e-Arşiv Servis Uygulaması nedir, ne işe yarar ve servis kurulumu nasıl yapılır onu göreceğiz. Logo Netsis e-Arşiv Servis Uygulaması, entegratöre gönderilen e-arşiv faturalarının gönderme, arşivleme ve sorgulama işleminin bekleme olmadan yapılmasını sağlayan bir yardımcı servis uygulamasıdır. E-Arşiv Servis Uygulaması her on saniyede bir sorgulama yaparak arşivlenecek belge varsa bulur ve arşivleme işlemi yapar. E-arşiv taslağı oluşturulduktan sonra arşivle butonuna tıklandığında devrede olan servis, arşivlenecek kayıtları tespit ederek gönderilmeyi bekleyen e-arşiv faturalarını entegratöre iletir. Daha önce entegratöre iletilen ve imzalanan belgeleri sisteme indirir ve son olarak e-arşiv faturalarının entegratördeki durum kodu ve açıklamalarını alarak işlemi gerçekleştirir. Dolayısıyla bu işlemler mevcut e-arşiv ekranlarından yapıldığında oluşan performans sorunları ve kullanıcıların bekleme süresi en az seviyeye iner. Bu servisin kurulması için Netsis'in kurulu olduğu dizinde kurulum klasöründe Entegratör Service Setup Exe yönetici olarak çalıştırılır. Ardından ileri butonuna basılır. Gelen ekran üzerinden e-arşiv seçeneği seçilerek kuruluma başlanır. Kurulum lokasyonu ve servisin kullandığı port bilgileri otomatik olarak getirilir. Ardından veri tabanı bağlantısı kısmından Netsis veri tabanı seçilerek bağlantı testi yapılır. Proxy kullanımı varsa proxy kullan seçilerek proxy bilgileri girilir. Sonrasında ileri butonuna basılarak kuruluma devam edilir. Ayarlar kontrol edildikten sonra kuruluma başla butonuna basılarak kurulum başlatılır. Kurulum sonrasında servisler kısmında Netsis Entegratör servis satırı görünür ve çalışır durumda olması gerekir. Servis kurulumu sonrasında e-arşiv parametrelerinde Netsis e-arşiv gönderim servisi parametresi işaretlenerek e-arşiv servisi aktif hale getirilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.